Dağların zirvesinde yaşayan bir kartal yuvasından bir yumurta yuvarlanıp bir çiftçinin tarlasına düştü. Çiftçi bu büyük yumurtayı buldu ve onu kendi tavuklarının yuvasına koydu. Bir süre sonra yumurta çatladı ve içinden bir kartal yavrusu çıktı. Ancak bu kartal tavuklarla birlikte büyümeye başladı. Tavuklar gibi yerde yem aradı. Tavuklar gibi küçük küçük adımlarla yürüdü. Tavuklar gibi kanat çırpıp birkaç santimetre yerden havalandıktan sonra tekrar yere indi. Yıllar geçti. Kartal kendini bir tavuk sanıyordu. Büyük, güçlü kanatlarının olduğunun ve göklerde süzülebilecek güce sahip olduğunun farkında bile değildi. Bir gün gökyüzünde süzülen muhteşem bir kartal gördü. Hayranlıkla izledi ve diğer tavuklara, "Ah, keşke ben de öyle uçabilseydim," dedi. Tavuklar güldü. "Sen bir tavuksun, uçamazsın," dediler. Kartal onların sözlerine inandı. O yüzden hiç denemedi. Hiçbir zaman gerçek kimliğini keşfedemedi. Yere bakarak yaşadı ve bir tavuk olarak hayatını tamamladı.